Susardın ve kar yağardı. Gözlerinde başlardı gece. Yarım kalmış kitaplarda biterdi. Alnımızda bilenen kör bir bıçaktı zaman. Kırılmış aynalardı. Susardın, durmadan susardın ve kar yağardı. Ocak ağaran saçlarımdı. Şubat hayırsız bir evlattı, kaçaktı ve uzaktı. Yaz bir anaydı. Mart'ın izlerini taşırım bedenimde. Aynı masalın ikizleri gibiydi günler. Nisan saçlarımda ıslanırdı hep. Susardın, durmadan susardın ve yağmurlar başlardı. Çok beklettin bizi. Hiç vaktinde gelmedi Mayıs. Haziran aramdı ya da öyle biriydi. Temmuz bir düştü belki, yaraları sarar gibiydi. Ağustos yıldızlarla basardı gecemizi. Bir gül suçüstü yakalanırdı. Eylül bir çocuğun çığlıklarıydı. Susardın, durmadan susardın ve rüzgarlar başlardı. Yolunu yitirmiş bir gezgin gibiydi Ekim. Sürgünlere uğurlardık kendimizi. Kalan mı bizdik, giden mi bilinmezdi. Kasım rüzgarda bir yapraktı ve biraz ıtri. Kendi sesiyle irkilirdi. Aralık günlerin son neferi. Soluk bir düş geçse de hiçbir mevsim gözlerin kadar acımasız kullanmadı neşteri.